Rifat Serdaroğlu, doğruyu ister misiniz? Bebek katilinin Türk devletinin muhatabı olmamasını, onun çiyan sürüsünün serbestçe dolaşmamasını, Barzani ve Peşmergelerin zafer kazanmış gibi Türk topraklarında gezinmemelerini istiyorsanız, Cumhuriyete, ulus devlete, üniter yapıya ve bağımsızlığa sahip çıkmak istiyorsanız, ses çıkarıp tarafınızı belirtmeniz gerekir. Bir kere yanlış trene bindiyseniz, kompartımanda ters tarafa koşmanın hiç faydası olmaz. Tek çare o trenden inmektir. A K P treninin menzili FETÖ S İ A ile aynıdır. FETÖ, devleti ve rejimi yıkmak için kurulmuş silahlı terör örgütüdür. İnin A K P treninden, inin devlet ve millet düşmanlarının treninden. Ekonomiyi batırdılar, mafyaya özel af çıkartıp devlete ortak ettiler. Sülalece çaldılar, dükkanlar kapandı, borç gırtlağı açtı. Traktörler gitti, tarlalar gitti. Yakında aç kalacaksınız. İnin ve indiğinizi yüksek sesle söyleyin. Kimseden korkmayın. Sizler bu vatanın sahiplerisiniz. Ekmek hepimize yetecekti ama tarlaya karga, ambara fare, fırına arsız, memlekete hırsız dadandı. Çalıyorlar ama yol yapıyorlar dediniz. Çalıyorlar ama çalışıyorlar dediniz. Bunlar Müslüman, çalsalar bile besmeleyle çalarlar dediniz. Şimdi aç kaldınız. A K P'lilere hesap sorun, yakalarına yapışın. Her şey fark etmekle başlar. A K P'nin ne yaptığını hala fark etmediyseniz işiniz zor. Fark ettiyseniz süpürün deliğe, çekin sifonu, geldiği yere gitsin. İçişleri Eski Bakanı Süleyman Soylu, benden önceki İçişleri Bakanı'nın çocuklarının yatak odalarında bir sürü para sayma makinesi çıktı diyerek on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç olaylarının A K P'nin dediği gibi bir darbe girişimi olmadığı, bizim iddia ettiğimiz gibi bir hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet olayları olduğu doğrulanmış oldu. Hırsızlıkları, eşkıyalıkları, kumpasları, insanların yok yere hapse atıldığını duyunca şaşırıyor gibisiniz. Niçin şaşırıyorsunuz? Bunların hakkından ancak biz geliriz. Bunların hakkından geçmişte bunlarla iş tutanlar gelemez. Hepsi kirli. Bunları tanımak için hemen dibinizdeki cami yaptırma derneklerini inceleyin. Yok edilen Bosna'ya yardım paralarını, mercimek olayını, deniz feneri dolandırıcılığını, IŞİD kaçak petrollerini satan saray ahalisini, El-Kaide'ye silah gönderen saray başdanışmanını düşünün. Düşünün, dün kaçak gecekonduda oturan, bayat simitleri ısıtıp insanlara taze diye satan, tüm serveti bir nişan yüzüğü olduğunu söyleyeni iyice düşünün.
Kendini kurtarmanın yolu bu yolda çalışanlara destek olmaktır. Siyaseti zenginleşmek aracı olmaktan ve pahalı paralı bir görev olmaktan çıkaralım. Kadınları ve gençleri iktidar yapalım. Eğriye eğri, doğruya doğru diyeceksiniz. Başkalarına benzemeyin, sorgulayın. Bizi de sorgulayın. Bir yerde herkes birbirine benziyorsa orada kimse yok demektir. Doğru olacaksınız. Hep doğru söyleyeceksiniz. Kutup yıldızı gibi olacaksınız. Dünya dönüyor diye kutup yıldızı farklı yönü göstermez. Hadi aziz Türk milleti, kalk ayağa. Ayağa kalk ki sırtına yapışan sülükleri birlikte koparıp atalım. Rifat Serdaroğlu.